Kaş'a eğer ilk defa ziyaret etmek istiyorsanız, Kaş'ı gezmeye nereden başlamalı, Kaş'ta gezmek için nereye gidilir gibi sorularınız için bu videoda sizlere Kaş'ın muhakkak gezilip görülmesi gereken en iyi yerleri, doğal güzellikler, tarihi eserler, antik kentler, plajlar, müzeler, mağaralar arasından dikkatlice seçerek sizin için derledik. Şimdiden iyi seyirler diler, atmış olduğunuz beğeni ve yorumlar için teşekkür ederiz. Kaş, Antalya'nın batı kıyısında yer alan turistik bir merkezdir. Yüz ölçümü bakımından Antalya'nın 4. en büyük ilçesidir. İlçenin bilinen en eski adı Habesos'tur ve bu ad Hititlere dayanır. İlçeye en yakın havalimanı Muğla'nın Dalaman ilçesinde yer alır. Öyle ki Kaş bize göre de turizm cenneti bir yerdir. Hatta gezmeyi sevenler Kaş'a gitmeden biz gezdik diyemezler, çünkü içinde birçok doğa harikasını barındıran Kaş gelenleri kendine aşık etmeyi başarır. Doğa turizminden, dalış turizmine, kamp turizminden, eşsiz manzaralı otellerine her türlü turizm çeşidi vardır. Enfes butik otelleri olduğu gibi, lüks turizmine hitap eden otelleri de oldukça çoktur. Kaş'a gidip Kekova bölgesini gezmeden dönmek olmaz. Dünyanın sayılı bize göre ilk 5'te olan Kaputaş plajında yüzmeden olur mu? Dünyaca ünlü Kekoka Adası yani Batık şehirde tekne turu yapmadan da olmaz. Tarihin her türlü izlerini taşıyan Letoon Antik Kenti, Xanthos Antik Kenti, Kyaneai Antik Kenti'ni gezmenizi de şiddetle tavsiye ediyoruz. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan sizi Kaş'ın en iyi yerleriyle sizi baş başa bırakıyoruz. Ve ilk adresimiz Kekova bölgesi. Kekova ziyaret eden herkesi büyüleyen manzarası ile Türkiye'nin dalış cenneti ve antik uygarlıkların beşiğidir. Işık ülkesi Likya'nın güneşini bugüne taşıyan bu eşsiz bölge, kültürel mirasının yanı sıra zengin doğası ve sahip olduğu sualtı hazinesiyle her yıl binlerce turisti ağırlıyor. Antik çağa ait kalıntıların çevrelediği Kekova, denizel biyolojik çeşitliliğiyle kültür ve dalış turizmi açısından çok zengindir. Kekova bölgesine, Kaleüçağız'a Demre tarafından gelecekseniz Kapaklı yolunu kullanmak daha kestirmedir. Kaş tarafından gelirken de Kuşcağız köyü yolu kullanılmalıdır. Dönüşte ise çevreli köyü Demre ve Kaş yol ayrımının olduğu yerdir. Kaş'a uzaklığı 33 kilometre, Demre'ye ise 20 kilometre uzaklıktadır. İkinci adresimiz ise Patara Antik Kenti.
Fethiye Kalkan arasında Xanthos Vadisi'nin güneybatı ucunda bugünkü Ovagelemiş köyünde yer alan Patara Antik Kenti, Likya'nın en önemli ve en eski şehirlerinden biridir. Patara Antik Kenti, arkeolojik ve tarihsel değerlerinin yanında Akdeniz kaplumbağaları karetta karettaların milyonlarca yıldır yumurtalarını bırakıp yavruladıkları ender sahillerden biri olması ile de ayrı bir öneme sahiptir. Google haritalarda Patara Antik Kenti olarak arama yapınca gelen konum yanlıştır, Kalkan içinde yanlış bir konumu göstermektedir. İşaretçinin yanlış yere konduğuna dair Google bildirimde bulunduk. Google haritalarda Patara Ören Yeri diye yapılan aramalarda gelen işaretçi doğru konumu göstermektedir. Ayrıca 2024 yılı Patara Antik Kenti giriş ücreti 340 Türk Lirasıdır. Patara Antik Kenti geniş bir alana yayılmıştır. Gezi planı yaparken geniş bir zaman ayırmakta ve yürüyüş yapmaya hazırlıklı olmakta yarar var. Antik kentin devamında meşhur Patara plajının halka açık kısmına ulaşılmaktadır. Şimdi ise serinlemek için Saklıkent Kanyonu'na gidiyoruz. Antalya ve Muğla il sınırları içinde yer alan Saklıkent Milli Parkı'nın en bilinen yeri Saklıkent Kanyonu'dur. Eşen Çayı'nın bir kolunun kaynağını barındırmaktadır. Kanyonun Antalya'ya yaklaşık 200 kilometre, Fethiye'ye 47 kilometre, Kaş'a ise 64 kilometre uzaklıktadır. Günlük kıyafetleriniz ile yürüyebileceğiniz alan çok uzun değildir. Gişelerden geçtikten sonra kanyon yamaçlarına yapılmış yol, köprüden geçip geniş ağaçlıklı çarpıcı bir alana geliyorsunuz. Burada yerden kaynayan sular, etraftaki yamaçlardan dökülen çeşitli boylardaki şelaleler ve su sesi çok güzeldir. Buradaki dinlenme alanında veya kafeteryada oturabilirsiniz. Bu bölümden sonrası için özel ayakkabı ve kıyafet gerekiyor. Kanyonun iç kısımlarına ilerlemek için sudan geçmek gerekiyor. Bu alanda lastik ayakkabı kiralanabiliyor. Ayrıca 2024 yılı Saklıkent Kanyonu giriş ücretleri, otopark, 50 Türk Lirası, yetişkin, 23 Türk Lirası, öğrenci, 12 Türk Lirasıdır. Şimdi ise tarihi bir antik kenti olan Letoon Antik Kenti'ni ziyaret ediyoruz. Kaşkınık beldesine, Xanthos Antik Kenti'ne yaklaşık 6 kilometre uzaklıktadır. Patara Antik Kenti'ne uzaklığı 24 kilometredir. Letoon Antik Kenti düz ve çok geniş olmayan bir alanı kaplamaktadır. Fakat barındırdığı eserler, onarılan anıtlar ve hikayesi için muhakkak görülmelidir. Letoon, Xanthos ve Patara tam gün ayırmak şartı ile aynı gün içinde gezilebilir. Letoon, Antik çağda Likya'nın dini merkezi konumundaydı. Bu kutsal alanda Leto, Apollon ve Artemis tapınakları ile birlikte bir manastır, bir çeşme ve Roma tiyatrosu kalıntıları bulunmaktadır. Artemis ve Apollon'un annesi Leto'ya adanmış olan en büyük tapınak, batıda bulunan ve peripteros tarzında yapılmış Leto Tapınağı'dır.
Ayrıca Letoon, Xanthos ile birlikte UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Xanthos Antik Kenti. Kalkan yönünden gelip Kınık beldesi içine girince ana cadde Atatürk heykelinin orada ikiye ayrılıyor. Sağ taraftaki yoldan ilerleyip tepenin eteğine gelince sola devam ediniz. Tepeye tırmanan yol sizi Likya'nın başkenti Xanthos Antik Kenti'ne ulaştıracaktır. Kınık beldesinde yer alan şehir, Xanthos Nehri bugünkü ismi olan Eşençayı kenarındaki ovaya hakim iki tepe üzerinde kurulmuştur. İlki Eşençayı'nın kenarından sarpça bir kayalık şeklinde yükselen surla çevrili Likya Akropolü, ikincisi ise kuzeydeki daha yüksek ve geniş olan Roma Akropolü'dür. Xanthos örenyeri, Likya uygarlığının özgünlüğü ve kazılarda elde edilen buluntuların önemi nedeniyle UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine dahil edilmiştir. Kyaneai Antik Kenti. Kyaneai Antik Kenti Likya bölgesinin en gelişmiş antik şehirlerinden birisidir. Kentin tarihi ise M.Ö. 4. yüzyıla dayanmakta olduğu düşünülmektedir. Dağlık bir alanın tepesine kurulan şehirde görülmeye değer birçok tarihi yapı vardır. İlk göze çarpan mezarlardır. Lahit mezar, oda mezar ve kaya mezar şeklinde birçok mezar Kyaneai Antik Kenti etrafında konumlandırılmıştır. Mezarların üzerinde Likçe yazıtlar ve kabartma resimli figürler vardır. Kentin en tepesinde ise Kaş, Demre manzaralı büyük bir antik tiyatro yer alıyor. Bizans ve Roma dönemi eserlerinin izlerini taşıyan kentin bir bölümü surlarla çevrili olup bir bölümü dağın yamacına denk geldiği için o tarafında sur yoktur. Kyaneai Antik Kenti eserlerinin bir bölümü hala ayakta olsa da birçok değerli eserin depremlerde yıkıldığı gözlemlenmiştir. Yıkıntılar arasında inceleme yapıldığında hamam ve su sarnıcı izlerine rastlanmıştır. Kale Simena Antik Kenti. Günümüzde Kaleköy olarak anılan Antik Simena küçük bir Likya kıyı kenti olup M.Ö. 4. yüzyıldan günümüze kadar iskan görmüş stratejik bir nokta olma özelliği gösterir. Bu özelliğini en canlı yansıtan kalıntı günümüze dek sağlam kalmış kale olup, buradan Kekova ve çevresinin en mükemmel manzaralarını izlemek mümkün olup Türkiye'nin sadece denizden ulaşılabilen nadir yerleşimlerinden biridir. Kale köyüne sadece denizden ulaşım vardır. Karadan Üçağız'dan yürüyerek kaleye ulaşılabilen bir patika olduğu söylenmektedir. Üçağız'dan deniz yolu ile kaleye ulaşabilirsiniz. Kekova Adası ve çevresindeki kıyılarda doğal, kültürel ve coğrafi değerlerin korunması amacıyla oluşturulmuştur. Kekova Özel Çevre Koruma Mani'nin içerisinde yer alan Simena Antik Kenti, birinci derece arkeolojik sit alanı olarak tescillidir. Ayrıca 2024 yılı Kale Simena Antik Kenti giriş ücreti 90 Türk Lirasıdır.
Antiphellos Antik Kenti. Kaş'ın üzerine kurulu olduğu Antiphellos kenti, Likya medeniyetinin önemli liman kentlerinden biri olup antik tiyatro, Anadolu'da denize dönük inşa edilmiş tek tiyatro olma özelliğini taşıyor. Helenistik döneme ait olan tiyatro, bölgenin yerel kesme kireç taşlarından yapılmış ve 3000 kişilik kapasitesi bulunuyor. 2008 yılında restore edilen tiyatro güneşin batışını seyretmek için harika bir noktadır ve girişi ücretsizdir. Tiyatronun etrafının nekropol alanı olduğu, farklı dönemlere ait mezarlardan anlaşılıyor. Antik tiyatroya yakın bir noktada, ana kayaya oyularak yapılmış dor tipi bir mezar dikkat çekiyor. Akdamdor gömütü denilen mezarın içindeki el ele tutuşmuş kadın figürlerinin Likya'da başka örneği yoktur. Ancak bazı süslemeler, içeride yakılan ateşten dolayı isile kaplanmış ve şu anda görülmüyor. Patara Kum Tepeleri. Patara Kum Tepesi, Türkiye'nin en özel kumsallarından biri olan Patara plajı içerisinde yer alır. Tamamen doğal yollarla oluşan bu kum tepeleri görenleri acaba burası Türkiye mi diye düşündürüyor. Bir tarafta uçsuz bucaksız çölleri andıran kumlar, bir tarafta Akdeniz'in sonsuz maviliklerini barındırmaktadır. Kumun altın sarısı renkleri denizin mavisiyle bir ahenk içinde dans etmektedir. Her mevsim ve havada başka görünen kum tepeleri, yazın yakıcı havada güzel bir esinti, sonbaharda üşüten bir rüzgar, kışın ürkütücü bir doğa olayına dönüşebiliyor. Kumsalın rengi de havaya ve günün her saatine göre farklı renkler sergilemekte olup öğlen altın sarısı gibi parlayan kum tepeleri, gün batımında ise kızıl renge bürünmektedir. Zaten Patara plajı kendi başına bir dünya harikası iken, bir de bu doğa harikası, kum tepelerinin aynı yerde olması bölgenin yerli ve yabancı turistlerin bir numaralı rotası haline getirmiştir. Siz de Kaş tarafına yolunuz düşerse mutlaka Patara plajı ve Patara kum tepelerini görmeye gitmelisiniz. Uçarsu Şelalesi. Uçarsu Şelalesi Yeşil Göl'ün solundaki yamaçtan çıkan doğal bir kaynak suyudur. Yazın suyu zayıflasa da her mevsim ayrı güzel bir görüntü oluşturmaktadır. Uçarsu Şelalesi'ne ulaşmak için Yeşil Göl yazan kahverengi tabelanın solundaki patikadan yaklaşık 1,5 kilometre yürümeniz gerekmektedir. Temiz hava, manzara ve şelalenin suyunun dağın yamacından fışkırması bu yürüyüşe gerçekten değmektedir. Yeşil Göl. Yeşil Göl Gömbe Yaylası'nda bulunan Uçarsu Şelalesi ile de yan yana bulunmaktadır. Yeşil Göl'e gelmişken Uçarsu Şelalesi'ni de görmenizi tavsiye ederiz. Kaş iline 70 kilometre mesafede bulunan Yeşil Göl'ün yolu her araca uygundur.
Yeşilgöl Antalya ilinin Kaş ilçesi sınırları içinde yer alan Gömbe Yaylası'nda bulunur. Toros Dağları'nda yer alan Yeşilgöl, yaklaşık 1900 rakımda yer alır. Gölün ismi renginden gelmekte olup yeşil renkli suyu ile bu bir krater gölüdür. Yazın sıcağında bile bölge serindir, gölün suyu berrak ve yüzmeye uygundur. Yeşilgöl'ün Alevi vatandaşlar için ayrı bir yeri vardır. Alevi inanışında önemli bir yere sahip olan Anadolu Ereni Abdal Musa'nın burada yaşadığı ve devrin şartlarında problem yaşadığı bazı kişilere sinirlenerek gölün suyuna yön verdiği konuşulmaktadır. Efsaneye göre Uçarsu Şelalesi'nin suyu yaz aylarında Gömbe Yaylası'na doğru, kış aylarında ise Muğla tarafına doğru aktığına inanılmaktadır. Alevi vatandaşlar bu efsaneyi bilerek buraya geldiği, burada ibadet ettikleri ve şelalenin suyunu hem içerek hem de bidonlara doldurarak memleketlerine götürdükleri de bilinmektedir. Meis Adası. Yunanistan'ın en küçük ve en uzaktaki adası, Meis. Yunanistan'ın ona en yakın adasından 125 kilometre uzaklıkta iken Kaş'tan sadece 6 kilometre uzaklıkta bulunuyor. 11 kilometre kare yüzölçümü ile etrafındaki irili ufaklı adaların en büyüğüdür. Meis'e Yunanistan'dan ulaşım Rodos adasından yazın her gün kalkan iki feribot ile sağlanıyor ve yolculuk 3 saat sürüyor. Ayrıca yaz döneminde Rodos'tan düzenli uçak seferleri de düzenleniyor. Türkiye'den ise sadece Kaş'tan yolcu taşıyan iki tekneyle ulaşım sağlanıyor. Adanın turizmi yaz boyunca özellikle Kaş'tan gelen turistlerle canlanıyor. Meis'te cep telefonlarınızın operatörünüzü değiştirmeden kullanabiliyorsunuz. Restoran, kafe ve tüm dükkanlarda Türk lirası ile ödeme yapabiliyorsunuz. Çünkü Meisliler de birçok ihtiyaçlarını Kaş'ta giderdikleri için Türk lira kullanıyorlar, hatta bazı restoranların menüsünde artık Türkçe açıklamalar da bulunuyor. Ayrıca meze fiyatları 4-5 euro, deniz ürünleri mezeleri 9-15 euro arasındadır. Evet arkadaşlar, Kaş'ta gezebileceğiniz tüm harika yerleri sizler için eksiksiz anlatmaya çalıştık. Sizler bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler dileriz.